Evet, bu villalar ikiz villadır. Her biri 2+1 ayrı mutfaktır. Her birinin fiyatı 1 milyon 350 bin TL. Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde. Efeler Mahallesi'nin villa bölgesinde. Bir tanesi bu tarafa bakıyor, diğeri diğer tarafa bakıyor. Şimdi bakalım evlerimize. Değerli arkadaşlar, Efeler Mahallesi'nde en uygun fiyatlı evler bunlar. 2 odalı, bir de terası var. Yani sizin görmüş olduğunuz 3 odalar birçoğu yapıyor. O müştemilat var ya, oraya şey yapıyorlar, çatı yapıyorlar. Çatı arasına oda koyuyorlar, teras yaratıyorlar. Ama bu yasal yapmış. 1 milyon 350'den pazarlığı var. Her birinin girişi ayrı. Efeler Mahallesi'nin en yakın yerinde, yani Cumhuriyet Caddesi'ne en yakın yerinde. Efeler Mahallesi büyük bir alan. O yüzden bu Efeler Mahallesi'nin çemberin Cumhuriyet Caddesi'ne en yakın tarafıdır. Ve biz bir tanesini açtık. İkisi de birbirinin ikizi. Her biri 1 milyon 350 bin lira. Ondan sonra size gösterelim. Her birinin kendine ait bahçesi var. Biraz daha esinti oldu. Arkadaşı galoş da yok. Heh. Evet. Bu 1.350, diğeri de 1.350. Her birinin önünde bahçesi var. Girişleri ayrı, mütevazi, tatlı evlerdir. Başka bir şey tekrar diyeceğim. Buralarda bunun yerine, yani bu 1.350 diyor ya, tekli yapanlar var. Onlar da hani 2.803 istiyorlar. Onu da söyleyeyim. Bu evi göstereceğiz size. Göstermeden önce içini, dışını bir gösterelim, bahçeyi. Bu da evin önünde bahçe. Hisar Mahallesi'nde de 1 milyon 100'e var. Hisar Mahallesi'nde 1.100'e daha var. 1.350'ye var. O yukarıda taş evlerin orada. Burası Efeler. İnsanlar genelde Efeleri tercih ediyor. Yani Hisar da çok güzel. Bence hiçbir fark yok. Ama evet. Gel Can, buraya kadar bunun bahçesi. Buraya kadar bu evin bahçesi arkadaşlar. Süs yapmışlar. Ve burada bir tane balkon var. Bu ev doğu cepheli, diğeri batı cepheli. Üstünde de balkonu var. Umarım faydalı bir paylaşım yapmışım. Yani buralarda bitişik nizamlar vardı. İşte site içi vardı 1.450 falan. Onlar bir tane kaldı 1.750. Yani ileride o 4 milyon 600 falan bir tane paylaşmıştım. O da satıldı. 4 milyonluklar. Bir iki tane var. Diğerleri 4,5, 5 oldu. 5,5 oldu. Durum bu. Değerli arkadaşlar, burası da böyle 1, 2, 3, 4 tane basamaktan geldik. Evin çelik kapısı burada. Evet, evde elektrik yok. Ancak kim alırsa hemen adına abone yapar. Öyle girer. Burayı bir gösterelim. Bu zemin kattayız şu anda. Balkonları gösteriyoruz size. Bu da balkonu.
İkisi ikiz, dış cephe mantolama yapmışlar. Fileli mantolama. Bu dış cephe bazı yerlere granit yapmışlar. Evde panjur yok. Panjurları yok. Yapı denetimli, deprem yönetmeliğine uygun. Burada bir hortum var. Burası da muhtemelen hani niye buraya koymuşlar? Başka yere koyabilirlerdi bu ısı pompası için. Ve geldik. Kapımız bu. Şimdi eve gelince burası salon. Bu taraf ayrı mutfak. Bu kapının arkasında da bir tane lavabo var. Geç babam sen o merdiveni oraya. Evet. Şimdi çelik kapımız bu. Kaloriferin altyapısı da var. Elektrik olaydı güzel olurdu. Buradan başlayalım. Merdiven altında değil, klozet. Ufak da bir Hilton dolap var. Duvarlar granit. Yeni nesil bir evdir. Panjurları yok. Yerler tekrar granit. Ayrı mutfağımız bu. Ayrı mutfak bu. Evet, mutfağımız ayrı, buzdolabı. Efendime söyleyeyim, bu ocak, bura bulaşık, burası da evye. Burada da böyle raflar yapmışlar. Evet, büyük bir buzdolabı girer. Burada da bir dekor olsun diye bunu yapmışlar. Avizelerimiz böyle, kapılar panel kapı. Amerikan kapı değil, panel kapı. Ve şimdi nereye gösterelim? Salonumuzu gösterelim. 1 milyon 350'lik evimiz. Pazarlığı var. Salon fena değil. Geç babam buraya. Geç. İki odalı Efeler'de 1 milyon 350. Salon güzel. Ancak buraya bir şey yapmak lazım. Çünkü kazayla da olsa insan buraya değer meğer bir şey olur. Yerler granit. Şimdi bazen insan dalgalarına al başına iş. Buraya bir aksesuar yapılır. Onu arkadaşlar keşke yapsalarmış. Daha hoş gözükecekti. Işıklı, böyle daha göze hoş gelen bir şey yaratabilirlerdi. Spot tavanlar var. Ve şimdi salonla mutfak karşı karşıya. Bir de burada bir ayak yolu var. Şimdi çıktık üst kata. İki odamız var. Bir de odanın bir tanesi muhtemelen ebeveyn banyoludur. Evet. Evet, bu ebeveyn banyolu oda. Sevgili Can, önünde de bir balkon var. Geç balkona, balkonu hafif göster, sonra yüzünü odaya çevir ki böyle karşıdan olunca daha iyi gösterirsin. Odalarda yerler parkedir arkadaşlar. Oda metrekaresi fena değil. Kaloriferin altyapısı var. Evet. Ufak tefek eksikler var. Burada ufak bir duş yeri koymuşlar. En suite. Şimdi gel babacığım. Bence buraya duş koymaya da gerek yok. Çok büyük değil zaten. Buraya şampuanlık, sabunluk. Burada iyi. Bu da ebeveyn banyolu oda. Şimdi döndük.
Döndük, geldik. Burada bir banyo var ama biz bu odayı gösterelim, sonra o banyoyu. Burada da bir oda var. 1 milyon 350 bin. Efeler'de denize yakın, çarşıya yakın. Denize yakın derken 2 kilometre Altınkum plajına, 3. koya, marinaya. Evet, bu da ikinci oda. Ve geldik. Burası da ikinci banyo. Bir tane oda ebeveyn banyolu. Bu da ikinci banyomuz. Duşakabinimiz burada. Ve şimdi çıkalım, terasta ne var? Terasta bir oda daha yaratabilir miyiz? Ben kendi yorumumu yapayım. Terasa çıktık. Merdivenin üstü kapanmış. Evet. Teras iki tarafta girişi var. Evet, gözlüğü de taktık. Geç o diğer köşeye, geç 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 geç. Şimdi teras burası arkadaşlar. Burası güney cephe. Ben şimdi bakıyorum. Kimse bu evlerden şey yapmamış. Üstünü kapatmamış. Buraya gel, diğer cepheye. Kimse üstünü kapatmamış. Burada bir mutfak yaratmışlar. Yani altyapısı var. Gideri var, çeşme falan. Ama bura oda demeyelim de ne diyebiliriz? Bura böyle şapkayla kapatılır. O diğer taraf daha iyi. Bura kuzey cephe, burası doğu cephe, burası güney cephe. Bence buraya bir şapka yaratılır. Bir camla çevrilebilir. Yani büyük de bir şey olur. Mutfak da diğer tarafta istenirse orası da öyle olur. 1350 pazarlığı var. Yerinde görürsünüz. En son ne olur? O zaman belli olur. Şu anda daha deniz nerede? Buradan üstümüzü çıkarmanın anlamı yok. O yüzden dereyi görmeden paçayı sıvama anlamına geliyor. Bizde de daha Murat Nehri nerede? Burada soyunmak olmuyor. Bir gidelim sonra elbisemizi çıkaralım suya girmek için. O yüzden gelip yerine baktıktan sonra bir teklifiniz olursa değerlendirilir. Olursa olur, olmazsa başka başka yerler var. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi günler.